Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir NBA videosundan selamlar ve sevgiler. Ben okbasket. Arkadaşlar, bu videoda NBA'de oynanacak 4 karşılaşma gündemimizde yer alacak. İlerleyen günlerde günün tahminleri ile NBA tahminlerini tek video çatısı altında birleştirebilirim. Sizler de tabii videonun altına hangi şekilde daha iyi olur belirtirseniz, hangi şekilde ilginizi daha çok çeker belirtirseniz bana destek vermiş, yardımcı olmuş olursunuz. Fikirlerinizi önemsiyorum. İzlenmelerin sayısının artması adına bu şekilde bir çözüm üretmeye karar verdim. Bakalım 5-6 gün deneriz. Sonrasında nasıl devam edeceğimize karar veririz. Bu videoda ama sadece NBA tahminleri olacak. Günün tahminleriyle ilgili videoyu da paylaştım. Okbasket YouTube profilinden ulaşabilirsiniz. Orada da Fenerbahçe Beko, Olimpia Milano karşılaşması var. Tabii günün önemli maçı Euroleague'de. Bu videoda ise gündemimizde Atlanta Hawks, Detroit Pistons, Brooklyn Nets, Cleveland Cavaliers, New Orleans Pelicans, San Antonio Spurs ve Sacramento Kings, Boston Celtics karşılaşmaları yer alacak. Dostlar, videonun başında da belirttiğim üzere izlenmelerimizin artık artmasını hedefliyoruz. Hak ettiğim değeri görebilmem adına sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Basketbol biraz ilgi ve bilgi işidir arkadaşlar. Ben gerekli bilgiye sahip olduğumu ve basketbola ilgili olduğumu düşünüyorum. Egoist birisi değilimdir ama naçizane bu konuda da biraz bu şekilde davranabilirim. Emeklerimin karşılığını almayı bence hak ediyorum. Bizim yerimiz çok daha yüksek izlenme sayıları. Bence binlere ulaşmamız gerekiyor artık. Yani hiç futbolla veya basketbolla alakası olmayan adamlar saçma sapan istatistiki bilgilerle sadece tahminde bulunuyorlar. Verdikleri tahminler tutuyor veya yatıyor. Buna bir şey demiyorum ama yani şans eseri kazanıyorlarsa da kazanıyorlar. Kaybediyorlarsa pek çok insanı yanıltıyorlar. Ama izlenme sayıları artıyor. Biz bu algoritmaya mı giremedik? Neden olmuyor? Bir türlü bunu anlayabilmiş değilim. Desteklerinize ihtiyaç duyduğumu tekrar belirtmek isterim. Uzun bir giriş oldu. Özür diliyorum. Gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Atlanta Hawks Detroit Pistons maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 2.30'da oynanacak bu mücadele. Atlanta Hawks'ta bu maçta Jalen Johnson dışında herhangi bir eksik bulunmuyor. Detroit Pistons cephesinden bakacak olursak eksik sakat listesi bir hayli kabarık durumda. Takımın süperstarı Cade Cunningham zaten sezonu kapatmıştı. Hamidou Diallo yine bir diğer önemli oyuncusu yok. Isaiah Stewart yok. Bojan Bogdanovic bir başka önemli oyuncusu yok. Jalen Duren, Alec Burks, Isaiah Livers ve RJ Hampton'ın durumları da maç saatinde belli olacak Detroit cephesinde. Atlanta Hawks bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 71 maçta 35 galibiyet aldı. Playoff'la play-in arasında mekik dokuyorlar. Hedefleri tabi Brooklyn'i, belki Miami'yi geçebilmek sezonun son bölümünde ve playoff'a adlarını yazdırmak doğrudan.
Detroit Pistons ise ligin iddiasız takımlarından birisi. 72 maçta aldıkları 16 galibiyetle şu anda sadece konferanslarının değil tüm NBA'nin en kötü takımı konumunda Detroit Pistons. Bu maçta tabii ki Atlanta Hawks kağıt üzerinde çok ağır favori ve net bir galibiyet de bekliyorum onlardan. 10.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Farklı bir galibiyet bekliyorum Atlanta'dan. Gelelim ikinci maçımıza. Brooklyn Cleveland. Türkiye saatiyle 2.30'da oynanacak bu mücadele günün önemli maçlarından birisi. Brooklyn cephesinde bu maçta Dorian Finney-Smith'in durumu maç saatinde belli olacak. Ben Simmons ise oynamayacak. Zaten Brooklyn'e katıldığından beri çok da takıma artı yazdıran, kar bırakan bir oyuncu değil açıkçası. Cleveland Cavaliers cephesinde Jarrett Allen'ın durumu maç saatinde belli olacak. Gözünden bir sakatlığı vardı Jarrett Allen'ın. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim tabii ki. Cleveland Cavaliers bu sezon NBA'de flash ekiplerden birisi. 73 maçta aldıkları 45 galibiyette Doğu Konferansı'nda ilk 4 yarışının içerisindeler ve avantajlı konumda olduklarını da söyleyebiliriz. Brooklyn Nets ise 71 maçta 39 galibiyet aldı. Tabi sezon başında, tam böyle sezon başında Steve Nash'in olduğu dönemde değil de Nash takımdan ayrıldıktan sonra Kevin Durant, Kyrie Irving ikilisiyle aslında iyi işler yapıyorlardı. Sonrasında hem Durant ayrıldı takımdan hem Kyrie Irving ayrıldı. Takımdaki süperstarlar bir bir takımı terk etti. Kalburaltı bir takım haline dönüştüler ve aslında playoff'ta veya play-in'de her takımın eşleşmek isteyebileceği bir ekip şu anda Brooklyn Nets. Savunmaları çok zayıf. Hücumda işler tıkandığında skor üretebilecek bir yıldız oyuncuları, çözüm üretebilecek bir kilit açıcıları yok. Bu maçta da Cleveland Cavaliers tarafındayım ki ben aslında Cleveland'ı beğenmeyen isimlerden birisiyim. Yine de buna rağmen Cleveland Cavaliers tarafındayım. Artı 3.5, artı 4.5 handikaplardan maç sonucu 2 denenebilir. Düz bir şekilde de maçı kazanacaklarını düşünüyorum açıkçası. New Orleans Pelicans San Antonio Spurs karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 3'te oynanacak bu mücadele. Hemen şöyle bir eksik sakat listesine bakmak üzere notlarımı yoklayayım. New Orleans Pelicans'ta AJ Littell, Zion Williams ve savunmanın direği Jose Alvarado bu maçta forma giymeyecek. San Antonio Spurs cephesinden bakacak olursak orada da listede durumu maç saatinde belli olacak isimler bir hayli kabarık. Charles Bassey bu maçta zaten oynamayacak, sezonu kapatmıştı. Devonte Graham, Khem Birch, Doug McDermott, Jeremy Sochan, bu dörtlünün durumu ise maç saatinde belli olacak. San Antonio Spurs 71 maçta aldı 19 galibiyette eski günlerini mumla arar konumda. Yeniden yapılanmada da çok iyi işler yapabildiklerini söyleyemeyiz. Popovich'in de devri artık yavaş yavaş bitiyor. New Orleans Pelicans ise 71 maçta 34 galibiyet aldı. Ama şöyle bir şey var. Batı'da takımların galibiyet sayıları birbirlerine o kadar yakın ki bir anda kendilerini doğrudan playoff'ta da bulabilirler. Play-in yarışında da bulabilirler veya play-in'in dışında da kalabilirler. Her şeyi son düzlük belirleyecek gibi Batı Konferansı'nda. İlk 4'e de girebilirler.
13. 12. sırada da normal sezonu tamamlayabilirler. New Orleans adına mutlak kazanılması gereken bir karşılaşma bu maç. Eksik San Antonio karşısında ben galibiyete uzanacaklarını düşünüyorum. 4.5 handikaptan, 5.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut, New Orleans tarafındayım. Sacramento Kings Boston Celtics mücadelesiyle gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle 5'te oynanacak bu mücadele. Sacramento'da Kevin Huerter ve Trey Lyles'ın durumları maç saatinde belli olacak. Boston Celtics cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, onlarda da Robert Williams, Peyton Pritchard, Al Horford ve Marcus Smart'ın durumları maç saatinde belli olacak. Danilo Gallinari ise Nisan ayının ortasına kadar yok gibi ama daha da fazlası olacaktır. Muhtemelen sezonu kapatabilir İtalyan yıldız. Sacramento Kings bu sezon NBA'de çıktığı 70 maçta aldığı 43 galibiyette Batı Konferansı'nda şu anda artık playoff yolunda rahat takımlardan birisi. İlk iki hedefleri devam ediyor. Memphis'te ikinci sıra için yarışıyorlar ki Denver'ın playoff'ta böyle çok da iki ucu keskin bıçak bir takım olması itibariyle ikinci sırayı almak da kritik önem taşıyor. Tabi burada Sacramento, Memphis yine playoff'ta çok tecrübesi olmayan takımlar. Nereye kadar gidebilirler? Soru işareti. Phoenix Suns, Golden State, belki Lakers son düzlükte form bulursa LeBron James, Anthony Davis tecrübeleri var tabi orada. Bu takımlar fark yaratabilir. Playoff oynamak ayrı bir hava tabii ki. Boston Celtics ise 72 maçta aldığı 49 galibiyetle şu anda Doğu Konferansı'nda 3. sırada. Onlar da Doğu'da zirve yarışı veriyorlar. Philadelphia ile Milwaukee ile. Orada çetin bir mücadele olacağı aşikar. Bu maçta ben yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum taraftan ziyade. Henüz baremler belirli değil ama en düşük baremden üst görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Tekrar belirtmek istiyorum. Videolar size fayda sağlıyorsa beğenip kanala da abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.